Han arkası sokağın yeni düzenlemesi meydan çalışması sonucunda şöyle ışıklandırılmış yeni konsepti çok güzel olmuş. Dere yapımı ıslah edilecek sanıyorum. O ayrı bir güzellik. Şöyle panayırda kullanılmak üzere standlar konulmuş. Şöyle. Çok güzel yürüyüş yolu olarak da düzenlenmiş burası. Temiz. yirmi sekiz ve otuz Aralık tarihleri arasında burada panayır düzenlenecek. Onun son hazırlıkları muhtemelen bitmek üzere. Şöyle şeylere yaklaşayım. Sizlere burayı şimdiki haliyle göstermek istedim. Şöyle ilerliyoruz. Eskiden burası şu üzeri açık değildi ve buraya araçlar falan park ediyordu. Burası normal han arkasında olan yer. Şöyle. Şimdi size daha önce pazar kurulan yerin görüntüsünü vereyim. Bunlar yani şurada şöyle geçiş tak olarak kullanılmış.
Ha, geldi.
Şöyle. Burası da panayırda stand olarak e, düzenlenmiş. Sanırım otuza yakın stand var. Şöyle. Gayet güzel. Şöyle ışıklandırılmış. Muhtemelen o günler gerçekten panayır bayram yeri şeklinde olacak galiba burası. Çünkü yerleşke güzel düzenlenmiş. Şöyle bir de ön taraftan alayım.